Poğaçaları da götür.
Tamam.
Hadi sallanmayın. Sinirler gergindir şimdi. Herkes parlamaya müsait. Laf işitmeyin. Çabuk.
Nihal Hanım'ın bütün olayları bizim başımıza patlayacaksa yandık.
Konuşmayın. Hadi işinize bakın.
Adnan Bey çok mu sinirlidir?
Yok. Çok munis, çok beyefendi adamdır. Tanıyacaksın zamanla.
Şu eski şoför, e, Beşir miydi adı? Adnan Bey neden kovdu onu?
O kovulmadı bir kere. Kendi gitti.
Kızım.
Cemoş, işine kızım.
E, neden gitti peki ya? İnsan bu kadar güzel işi bırakır mı?
Onunkisi bir aşk hikayesi. Niye bakıyorsunuz? Gazete bile yazıyor. Ben söyleyince mi kabahat oluyor?
Ya neyse canım. Beni ilgilendirmez zaten.
Bence de.
Özür dilerim.
Kolay gelsin. Meşgulseniz sonra geleyim.
Yok söyle, ne vardı?
Ben şey diyecektim. Efendim ben biraz daha fazla sorumluluk almak istiyorum. İş seçiyorum diye düşünmeyin lütfen. Temizlik yapmaktan gocunmuyorum kesinlikle. Ama sabahtan bitiyor benim işim. Boş oturuyorum sonra.
Sonra da vakit geçmiyor değil mi?
Evet.
Ufka bakmaktan yoruluyorsun. Kendini dinliyorsun sonra. Düşünmekten yoruluyorsun. Gemide iş çok. Bir düşüneyim bakayım, sana uygun bir şeyler bulurum.
Teşekkür ederim.
Ben senin bu öksürüğünü beğenmiyorum ama. Fena üşütmüşsün.
Alerjim var benim ondan.
İlaç almıyor musun?
Alıyorum.
İhmal etme.
Merak etmeyin. Tekrar teşekkürler.
Hadi bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.